Hasta sağlıktan geldiler. İşte videoya çekiyorum da yanlış anlama. Hasta sağlıktan geldiler. Şu anda gidiyorlar. Teşekkür ediyorum herkese. Teşekkür, teşekkür ederiz. Güle güle yine bekleriz. Evde, evde sağlıktan geldiler. Hanımın ihtiyacını karşıladılar. Teşekkür ediyoruz onlara da. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar.
Bugün eee, evde sağlık geldiler. Evde bakım hizmetleri geldiler. <clears throat>
Sen gözükmüyorsun sanki fazla.
Ya tut anlatma.
Geldiler işte, gösterdim yaramı.
Evet.
Dediler yara iyileşmiş, iyileşmiş gibi. Sadece yeri var. E, belli. E, işte kantron yağının sayesinde. Açılmazsa tekrar kapanmış gibi bir şey.
Açılmaz inşallah.
Etrafında kızarıklıklardan biraz kalmış. Ondan sonra ben de dedim ki kantron yağı kullandım dedim. O da dedi iyi gelir dedi, devam et dedi. Daha önceki fotoğrafını gösterdim. Böyleydi dedim. Sizi aradığımda böyleydi dedim. iki üç gündür bu kantronu kullanıyorum. O da iyi geldi de yani. İyice bir muayene ettiler. Üç tane bayandı.
Biri doktordu.
Biri doktordu değil mi?
Doktor işte şey var.
Ondan sonra kan da aldılar benden. E, hemo, hemogram ve e, biyokimya dediler. Bakılacak.
O ne oluyor? Hemogram.
Hemogram kan ölçümü. Ben de öyle deyince dedim benim dedim kansızlığım vardı. Benim bağışıklığım zayıfladığı için yara açılmış olabilir dedim. Zaten bakacağız dedi. Dedim cuma gününe randevu almıştım dahiliyeden.
O da
Gerek var mı dedim, artık gerek yok. Ona da gitmekten kurtuldum. Bir de sordum ambulans hizmetini. E, merkeze bildirdiğiniz zaman ambulansla da hastaneye götürüyorlarmış.
Yani gelmezler sanıyorlar, sanıyordum, geldiler. Hatta dedim ben onlara, hakkınızı helal edin dedim, gelmezsiniz diye düşündüm. Biraz kötü konuştum dedim. Sonra, sonra da çok da kötü konuşmadım dedim. Biraz kötü konuştum, gelmezsiniz diye düşündüm. Biraz uğraştım dedim. Dedi bizlik bir şey yok dedi. Merkeze ulaşmakta yoğunluk varmış, sıkıntı olabiliyor dedi. Sonrası kolaydı zaten. Dün ulaştık. Bugün de geldiler, Allah razı olsun.
Daha önce ulaşamamıştım. Ben hastaneye gittim. Bana bir numara verdiler.
Aynı aynı numara aynı. Ama ben cuma mı aramıştım? Ne ya perşembe ya cuma. O gün ulaşamadıydım ben. Yani operatörden sonra düşüyordu. Yoğunluktan da herhalde, bilmiyorum.
Ben ne zaman gittim ki? Pazartesi mi gittim?
Yani
Yok. Cuma günü gittim.
yok, sen pazartesi. He, cuma günü.
Cuma günü gittim. Cuma günü.
Cuma günü gittiysen demek ki ben perşembe aramışım.
Perşembe söylemişim, evet.
Evet.
Ben Cuma'ya gittim. Vardım. Dedim ki hasta sağlık, evde sağlık neydi? Ona dedim kayıt yapılacak mı dedim. Sen nerede yerini adresi söyledim. Adresi çok kolay bulunacak bir adres değil de. Ev adresi bile yok. Kapı numarası yok. Şeyi yok.
O yüzden gelmezler sanıyordum, geldiler ama.
Konumdan geldiler onlar da.
Konumla gelmediler. Konum yollayamadım bir türlü.
Valla.
<laughs> Vallahi tarif, tarifle geldiler.
<clears throat> İyiymiş.
Dedim oradan dedim iki yüz metre ileride. Tarifle geldiler sağ olsunlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Kantaron, kantaron yağı hiç bu kadar etkili olacağını bilmiyordum. Zaten doktor, <clears throat> doktor hemşire de kullanabilirsin dedi. Bana üç çeşit krem daha yazdı.
Valla sözü unutma da.
Ee, nerede o kremler, nerede?
Sözü unutma da. Ben sana daha önce söyledim. Sen beni dinlemiyordun. Sen kafanın dikine gidiyordun. Doktorun verdiğini kullanıyordun. Doktorun verdiğini kullanıyor, kullanıyor. Tam tersi tepiyordu.
Ama öncelik önce doktorun dediğini kullanmamız lazım.
Ters tepiyordu hep. E ya, ona yaramıyor.
Bilmiyorsun işte. Önce
E, senin aklına uymadım, gittim. O gün neye gitmiştim? E, serum almaya.
ufaktan ufaktan kullandım bana söylemeden.
<clears throat>
Sait diyorum kremi sürdüm mü sürdüm. Sait sürdüm mü sürdüm.
Hiçbir krem, krem de sürmedim.
O ilk başlarda sürdüm, sonra sürdüm.
Ay, ondan sonra sürmedim. Sen şeye gitmiştim ya. Akşam e, serum almak için. O yara olan yeri yıkamak için.
Evet. Evet.
O arada kantaron yağı aldım.
Derya bana diyor ki, Sait krem sürdün mü? He sürdüm diyorum. Ne yapayım? Yalan söyleme. <laughs> Zamanla gün geçtikçe et ten rengine dönmeye başladı. Kızarıklar gitti.
Çok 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 kızarıktı, çok.
Yani resmen kıpkırmızı. Bir boya olur ya veya kan.
Yara değil sadece.
Öyle kıpkırmızıydı vücudu.
Sadece yara değil, yaranın etrafı. Yaranın etrafı ve başka yerlere de yayılmaya başlamıştı. Şu an kapandı.
Kantaron yağını bir kullandım. Gerçekten süpermiş. Derya hala diyor, Sait buraya yaraya krem sürdün mü? He sürdüm diyorum.
<laughs>
Daha sürer miyim o kremi? Onu bulaştırmayayım da.
O kremleri değil de şimdi evde sağlık.
Şimdi bir krem yazdılar da.
Onları kullanacağız.
<clears throat>
Evde sağlığın verdiklerini.
Evet. Şu.
Üç çeşit ismi.
Neydi bu? Hamazink.
O zaten eskiden kullanıyorum.
Ama elde kullanıyor da.
Ramazink,
Bak, bak, bakmaz mı?
Travazol,
<clears throat> Bakmaz der.
Travazol.
Tra, Trabzonlu zol.
Ha işte ondan.
Trabzon, Trabzon neyse işte. Ben anlamam bu işten.
Diğerine bakayım.
Bacoday. Bacoder.
Bakoderm.
Bakoder. Böyle bir krem.
Bunları karıştır sür dedi.
Şimdi nasıl yapacağım karıştırıp söyleyeyim.
Ee, kantaron yağını da kullanabilirsin dedi.
Tamam da. Kanton yağı mı bunlar mı?
Bak bunları sabah akşam süreceğim.
Tamam.
Kantaron yağını da öğlen süreceğim ben. Ben öyle düşünüyorum. Bunlara yakın olmasın.
Aslında var ya, senin doktora ihtiyacı yok biliyor musun?
Niye?
Doktor zaten kendin doktorsun ki.
Bunları ki ben akıl edemezdim ama. Doktor mantar başlangıcı olmuş var dedi. Şu an mantar başlangıcı. Belki de o yüzden sürekli tekrarlıyordu iki aydır.
He ya.
İyi, iyi ediyorduk tekrarlıyordu. Biz iyi ediyorduk tekrarlıyordu. O yüzden sık sık yatmak zorunda kaldım. Bana da yazık.
Yat yat.
Bana da yazık.
Aslında sen var ya, sana bir şey diyeyim mi? Gel sen bir ayağa kalk. Ben yatayım, yemekler ayağıma gelsin. Kahvaltılar, yemekler hep ayağıma gelsin. Bol acılı yemekler yap getir. Ben de ayak ayağa oturayım ya. Yatayım uyuyayım ya, kendime geleyim.
Erkek işte hemen midesinden geçiyor. Hemen yemekler ayağıma gelsin.
Ne diyeyim ya?
Keşke kalkayım da ayağını bile yıkarım ne. Ama
Vallahi yıkar mısın la?
kalkamam ama işte olsa.
Allah nasip ederse kalkarsın, niye kalkamıyorsun?
İnşallah.
Cenab-ı Allah isterse sen uçarak gidersin.
Bugün mutluyum çok şükür. Vallahi elhamdülillah geldiler.
<clears throat>
En azından içim rahat etti. Kan aldılar. Şimdi o kan da çıkar yani. Dahiliyeye gidecektim. Kansız mıyım da benim bu bağışıklığım düşük de sürekli yara çıkıyor diye düşünüyordum. Ona da gerek kalmadı artık, öyle söylediler.
Bugün çok koştum sağa sola, oraya git, buraya git, şuraya git. Eve de geldim, bana diyor ki Derya Hanım. Sait ne var? Hadi kısır yap da yiyek. Olur yapak. Sonra
Beni suçlama.
suçlarım tabii. Sonra şey geldi, reçetenin, reçete geldi, doktor göndermiş. Sait buna ara bir sor bakayım, sordum. Tamam dedi. Gelip alabilirsiniz dedi. <laughs> Gittim geldim. Dedim ki Derya, kısıra paydos, bana melemen, sana salata dedim.
Olsun, olsun. Buna da şükür.
Çok da acı olmamış ama yedik geldi.
Karnımız doydu mu doydu. Allah olmayanlara da nasip etsin.
Amin. Ona da şükür canım Allah. Ben bir şey demiyorum.
He.
Büyük bir dertten kurtardı beni bugün. Gerçekten.
Niye kısır yapmak zor mu?
Kısır yapmak kolay değil yani.
Kısır, kısır zor değil. O kıyma zor. O mercimek köftesi gibi olan bulgurdan kıyma var ya, o zor.
Ben onu sevmem yine. Oldu bitti sevmem. En güzeli ne biliyor musun? Kırmızı olacak böyle. Çiğ köfte gibi yoğuracaksın. Of. Biraz acı katacaksın içine. Ver yansın.
<laughs>
Al bakayım soğumuş hadi. Çok şey canım çekiyor ama yiyemiyorum.
Yani şey, bizim söyleyeceğimiz bir şey kaldı mıydı Sait?
Var. Ha, siz nasılsınız, iyi misiniz? Ben de kendinizden bahsedin mübarek. Allah'a şükür bugün de ömrümüzde bir gün daha geçti.
Aslında ben bir şeyler söyleyecektim bu yara bakımı şey şu bu. Yani artık size tavsiye edebilirim yani. Kantaron yağı.
<laughs>
Kantaron yağı evimde de bulundururum. Küçük bir şişe epeyce yetiyor. yüz liraya aldım. yüz lira mıydı?
Hayır, yüz lira küçük bir şey mübarek.
yüz liraya almıştık. Küçük bir şişe ama bayağı bir yayılıyor.
Evet.
Evet.
Önce pamukla sürdüm. Baktım olmuyor. Peçeteyle sürdüm. Baktım o da olmuyor. Sonra eldivene taktım elime, daha kolay oldu.
Eldiveniyle.
Az bir şey alıyorsun. El, el, bütün yara etrafına komple sürüyorsun.
Yani çocuklarınıza pişik, pişik kremi kullanmayın. Değil mi? Çocuklara daha, daha iyi olur.
Yani. Çocuklara daha çabuk gider o.
Evet. Onlar daha taze tenleri.
Çocukların zaten idrarı bile ilaçtır lan.
Eh, onu biliyorum.
Onu biliyorum, hele öyle.
Evet. Kesi oluyor ya.
Evet.
Anladım.
Bir kere elimi bıçak kesti de taş düşmüştü hatta. Kanıyordu. Çocuk geldi elime bir idrar yaptı. Kan anında kesti lan. Vallahi. Neyse. Uzun lafın kısası arkadaşlar.
Ben mutluyum, yaram iyi oluyor.
Biraz yorgunum sadece. Görüyorsunuz gözlerim kapanıyor. Uykum gelmiş gibi aynı.
Ama telefonu kapatınca yani ekrandan ayrılınca uyumuyor.
Ha.
Geç yatıyor bu ara.
Kim yatıyor? Ben.
Sen geç yatıyorsun.
Kaçta yatıyor? Yavrum bak. Gece saat on ikide yattım. Saat iki buçukta geri kaldırdım ben. Ne anladım ben bu işi?
Ya bak iyi oldu ama bak. Kaldırdım çünkü yaranın şeyini sen çekiyorsun. Şimdi bugünler önemli. Sık sık dönmem lazım. Ben sağıma soluma dönüyorum.
Tamam mı?
Öyle sadece çay içmek için akşamları sizinle konuşmak için, başka bir yok yani.
Yoksa hep düz yatmıyor yani, zannetme ki ne. Hep düz yatıyor.
Evet, birkaç kişi sordu, öyle değil yani.
İnsana vücudu uyuşur ya, öyle düz yatılır mı?
Daha çok yara çıkar.
iki üç saatte bir sağ sol yapıyoruz. Sağa çeviremiyorum da sola çeviriyorum, dönmeye seviyorum. Sola döndürüyor.
Evet.
Bir iki saat öyle yatıyor, geri düz yatırıyor. Biraz bu tarafa tekrar döndürüyor işte. İdare ediyor yani.
Evet. Tamam.
Ne güzel gözlerin var kız senin be.
Ay, ay, unutmam inşallah. Unutmamışımdır inşallah söyleyeceklerimi.
Ne söyleyeceğim?
Ne söyleyecektim acaba? Neyse, sağlık olsun.
Bir dahaki sefer inşallah.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Şu anda yolculuk yapan, yani kim nereye gidiyorsa tez zamanda sevdiklerine kavuşsun inşallah.
Amin.
Allah evinize huzur, mutluluk, bereket versin.
Amin.
Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
Amin.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.